Arkadaşlar merhaba, Sinem Çeyizlik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün İskenderun'dayız arkadaşlar. Pasaja girdik. Pasajda güzel bir ablamızla sizlere çekim yapacağız arkadaşlar. Gelin kızlarımız, doğum günü kutlamak isteyenler, organizasyon işi düşünenler arkadaşlar sizlere fikir olsun diye geldim Mualla ablamın yanına. Çok güzel bir ablam, çok değerli. Ondan arkadaşlar sizler için fikir alacağım. Nikah şekeri yapıyor arkadaşlar. Kına organizasyonları, düğün organizasyonları, sünnet, doğum günü, ne isterseniz arkadaşlar, ne isterseniz sizlere çok da güzel yardımcı oluyor. Hem güler yüzü hem de böyle ikramlarıyla sizleri hoş karşılıyor. Tabii ki fiyat olarak da sizlere ikramlarda bulunuyor arkadaşlar. Şimdi Mualla ablamızla teker teker ben sizlere sorayım. Fikir olsun arkadaşlar. Kına örtümüz var, küplerimiz var sizlere. Arkadaşlar hemen sizlere gösteriyorum teker teker. Evet arkadaşlar şöyle hemen pasajın içini de bir çekeyim sizlere. Böyle Masal Şeker Evi, Masal Şeker Dünyası arkadaşlar. Bakın şöyle çok güzel. Bunlar nikahta veya düğün organizasyonlarında, nişanda güzel küçük küçük hediyeler Mualla ablam ve yanındaki arkadaşlarıyla el emeği arkadaşlar.
Nişanda.
Hepsi göz nuru, teker teker yapılıyor arkadaşlar. Bakın ne kadar hoş ürünler, yanında tarçınlar. Bakın içinde ablacığım bu şey mi? Koku mu? Ne olarak?
Bunlar jel mum oluyor. Jel mum hediyeliklerimiz. İçine isterseniz jel mum koyuyoruz. Süslemeler yapıyoruz.
Evet.
Arzuya, isteğe göre. Böyle size ait nasıl isterseniz, ne tarz isterseniz olur.
Hem güzel, mis gibi kokuyor.
Bu deniz kabuğu olan, deniz kabuğu jel mum, renkli kumlarımız isteğe arzuya göre renk değişebiliyor.
Aa, çok güzelmiş.
Oda kokularımız.
Evet. Arkadaşlar bakın sizler için güzel bir seçenek. Oda kokusu hem kalıcı olur. Sonradan verdiğiniz hediyelikler.
Evet. Renkler kendileri ait.
Siz seçebiliyorsunuz arkadaşlar, istediğiniz modeli siz kendiniz de getirip Mualla ablamız sizler için hazırlıyor.
Evet. Kolonya şişelerimiz.
Kolonya da varmış arkadaşlar, kolonya isteyenlere.
Evet. Pandemiye uygun.
Evet. Şeker isteyenlere şeker.
Günümüzün koşullarına aynen, aynen, aynen.
Evet. Evet.
Ne isterseniz bebek şekerlerimiz var.
Aa, evet, bebek organizasyonlarında, hastanelerde değil mi?
Evet, evet.
Güzel süslemeler de yapıyorsunuz hastanelerde.
Tabii, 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 tabii. Arzuya, isteğe göre her şey yapılır. Bunlar nişan tepsilerimiz.
Şey mi? Aa, çok güzel damatlar için.
Evet, Bunlar böyle süslemeleri yapılıyor.
Evet. İsimler yazılıyor üzerine.
Aynen, aynen, aynen. Ne isterlerse modeline göre, isteğine göre hazırlıyoruz.
Evet, çok hoş. Hazırlanıyor, evet.
Evet.
Mualla ablacığım, ne zaman size söylemeleri gerekiyor gelin hanımların?
En az bir hafta, 10 gün önceden bilgimiz olması lazım.
Yani bir hafta 10 gün.
Şimdi işte nikah, düğün, nişanlarda artış olmasından dolayı haliyle bizler de yoğunlaşıyoruz.
Evet, evet.
Onun için erken haber vermelerinde, evet, yoğunlaşmadan sıraya koyuyoruz.
Bir hafta 10 gün önceden haber verirseniz arkadaşlar. Evet, evet. Instagram adresiniz var mı Mualla Hanım?
Evet, Masal Şeker Dünyası.
Masal Şeker Dünyası Instagram adresi.
Mualla Ağar. Evet.
Mualla ablamızla iletişime geçip arkadaşlar Instagram üzerinden de alışveriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, bu parti malzemelerimiz var burada.
Parti malzemeleri,
Taçlar var arkadaşlar.
gelin taçlarımız,
Şöyle bakın, kınada elinize alabileceğiniz tepsiler, doğum günü bardakları, güzel çocuklarımız için arkadaşlar bakın diş partilerinde mesela ilk dişim diye şöyle güzel tabaklar arkadaşlar, güzel balonlu süslemeler.
kına sepetlerimiz.
Yani aklınıza gelebilecek veya aklınıza gelemeyecek her şey. Bakın nişan tepsileri, küçük kına koymak için minik kutular arkadaşlar. Özellikle magnetler. Hatıra kalsın istiyorsanız arkadaşlar bakın şimdi şöyle ne güzel magnetler hazırlıyorlar. Üzerlerine de sizin isimlerinizi, fotoğraflarınızı canlarım yazıyorlar. Veya bebek mevlütlerinde, yine doğum günlerinde küçük minik arkadaşlarınıza hediyelikler arkadaşlar hazırlıyorsunuz. Hediyeleri veriyorsunuz. Aslında çok güzel kalıcı oluyor. Buzdolaplarımızın üzerinde böyle yapıştırıp bekletebiliyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle ablamın tezgahında yavaş yavaş yapıyor güzel gülleri, çiçekleri.
Böyle bademliyoruz.
Ablam ellerine sağlık, ne kadar hoş.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel yapmış.
Sağ olun, çok mersi.
Evet, şöyle yukarıyı da çekeyim arkadaşlar. Bakın küpleri de hazırlıyor Mualla ablamız.
Evet, evet.
Onu hazırlıyor, süslüyor. İçini kim dolduruyor Mualla abla?
İçini arzu ederlerse biz dolduruyoruz.
Evet.
Kendileri de doldurabilir.
Kendileri.
Şeker, işte para, buğday, bereket olsun diye bir kısım bazı şeyler var yani.
Evet. Evet. Arkadaşlar benim çok işim var, ben yapamam Mualla abla, sen bana yardım et dediğin zaman Mualla abla size içinde hazırlıyor. İçine buğdayları, paraları, her şeyi, şekerleri koyup size veriyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Yine arkadaşlar duvaklarımız var. Çok güzel gelin duvakları. Bel kemerleri şöyle dışarı asmış ablam. Dışarıdan göstereyim.
Evet.
Bakın. Çok güzel 3 boyutlu duvaklarımız var arkadaşlar.
Evet.
Bordo seçeneğini isteyen arkadaşlar bordo. Kırmızı isteyenler kırmızı. Organizasyonlar için şöyle isimler de yazılıyor arkadaşlar. Bakın masanızın üzerinde mesela yaptığınız zaman kendi isminizi koyabilirsiniz. Şöyle gelin kızlarımızın gelin partilerinde, kına partilerinde eline alabilecekleri arkadaşlar defler, güzel güzel mendiller, küpler, doğum günü şeyleri arkadaşlar o kadar güzel ürünler var ki Masal Şeker Dünyası'nda mutlaka uğramanız gereken bir yer canlarım. Çok hoş. Bakın arkadaşlar ne güzel defleri de var. Şöyle konfetiler.
Kına defimiz genç kızlara.
Kına defi çok çok güzel.
Gelin defi.
Şöyle ortada oynarken gelin hanım eline alıp sahneye çıkıyor. Arkadaşlar Mualla abla daha benim göremediğim neler var. O kadar çok ürünü var ki Mualla ablamın.
Bizim teferruatımız çok. Ne bileyim işte bir parti malzemesi olduğunda balonundan, aparatından her şey ne isterse biz onlara ayarlıyoruz.
Siz de gidip süslüyor musunuz?
Aynen, organizasyon da kuruyoruz.
Kendileri süslüyorlar. Evet.
Mesela parti olarak, nişan olarak, nişan masaları kuruyoruz. İsteğe arzuya göre her şeyi yapıyoruz elimizden geldiği kadar.
Yani yeter ki hayaller sınırsız olsun.
Amin.
Hayaller sınırsız olsun.
İnşallah.
Mualla abla sizlere hepsini gerçekleştiriyor arkadaşlar.
Bu bir bebişimizin kapı süsü, müşterimizin.
Çok güzel Bedi Kaan diye hazırlanmış arkadaşlar kapı süsü.
Bedikan bebeğimizin. Evet.
Şöyle arkadaşlar şu çok dikkatimi çekti, hemen sizlere göstereyim. Bakın koku olarak hazırlamışlar.
O da müşterinin siparişi.
Şöyle. Şöyle güzel bir sipariş. Şimdi misafirlerinize verdiğiniz zaman sizden küçük bir hediye mis gibi koku bitse bile siz kendiniz doldurabilirsiniz. Bunlara şekerler de eklenebilir arkadaşlar.
Bakın bunu da çekebilirsiniz. Bu da bir gelinimizin nişan tepsisi.
Bu da yeni yapılmış değil mi?
Evet.
Ah çok çok güzelmiş.
Evet.
Damada tuzlu kahve içirmek için arkadaşlar bakın çok şık.
Bakın bu şeker lokumluğumuz, bu makasımız.
Çok güzel hazırlanmış. Mualla abla hani bunun fiyatı ne kadar? Ne kadar hazırladınız?
Bunun fiyatı 150'den başlar.
150'den başlıyor.
Hı hı.
Ama kendinin oluyor değil mi?
Tabii kendinin oluyor.
Kendinin oluyor arkadaşlar. Hani kiralık falan değil.
Hani prizma tepsimiz, şu fincanlarımız biliyorsunuz kaliteli fincanlar, tek fincanlar.
Evet. Hepsi marka.
Bunlar bayağı bir pahalı fincanlar. Arzuya göre bunun fincanını değiştirirlerse fiyat düşüyor tabii. Bu fincanımızın tek kendisi 50 lira zaten.
Evet. Evet, evet, kesinlikle. Kesinlikle doğru.
Şöyle arkadaşlar gelin kemerleri var.
Evet.
Bel kemerleri. Onların da üzerine yine harfler işleniyor.
İsme göre.
İsme göre harfler işleniyor. Minik minik çiçekler, yani taçlar. Dediğim gibi güzel güzel küçük şöyle iplerle hazırlanan güzel hediyelikler, aklınıza gelen veya gelmeyen tüm her şeyi burada Masal Şeker Dünyası'nda sizler de hazırlatabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Son bir kez sizlere şöyle tamamen ablamın el emeği ürünlerini çekiyorum ve sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Sinem Çeyizli'ye geldiğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar bizim videomuzu izlediyseniz mutlaka like butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim butonuna basmayı da unutmayınız. Çünkü daha arkada çok güzel videolarımız var arkadaşlar. Bugün sizlere Masal Şeker Dünyası'ndan Mualla ablamdan sizlere seslendim. Buradan da kendi adıma Mualla Hanım'a da çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Ne demek, her zaman bekleriz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Covid'siz sağlıklı güzel günlerde kalın.